Başladım.
Bekletti.
Hadi.
Bir, iki, üç. Ay.
Ökkeş Yiğit'le parkurdayız. Vay.
Artık bundan korkmuyorum.
Yapabilirsin. Hadi yapabilirsin. Bir şeyler de söyle yaparken.
Şimdi benim arkadaş bir arkadaş buldum.
Kanalındayız. Evet.
Benimle parkur yapar mısın dedim.
Evet.
Evet dedi. Ben de kabul ettim. Ondan sonra
Ha.
e, parkura şimdi başladım.
Evet. Çık bakayım. Hayır.
Ne?
<laughs> Tırmanma. <laughs> Tırmanmaydı.
Tamam. Hayır, hayır, tamam.
<laughs> Tamam yeter o kadar gel.
Hayır.
Ee, buna nasıl geçeceğim? Böyle miymiş?
Evet.
Yavaşça sakince in ama.
Burada.
Vay, parkurun sonuna getiriyoruz.
Hayır, sonu değil.
Parkurun daha sonuna geliyoruz diyorum. Gel. Ama bir şey diyeceğim. Buraya öyle geçilmiyor. Bunda e, şeyde duracaksın dengede gel. Çıkman lazım.
Dengede.
Direkt. Hayır hayır. Heh, oradan geliyorsun. Yavaş ama.
Bir de su maymunlu var.
<laughs> Evet. Bak bakayım bana. <laughs> Hadi. Gel. Arkadaşlar çok heyecanlı ya. İlk birinci bitirebilmek için canla başla savaşıyor. Evet. İşte bu. Şimdi dur bekle sıradakini. Tamam mı? Çok pardon şöyle bir geçsin.
Aha. Bekle, bekle.
Dur ama bir baban yardım etsin. Bekle.
Teşekkür ederiz abisi.
Ablası.
Hemen geri getiriyorum. Ha ablası.
<laughs> Hadi hazır mısın?
Yarın. Yarın.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Dikkatli ol.
Vay.
Tamam ha sen de isteyeceğim dur.
Emine. Abi nereye gitti?
<laughs> Al da gel oğlum, al da gel.
Sıra bende.
Şabende. Gelirken Emine binsin. Ama oradan geç bak e, gelecekler oraya. Bak oradan geç. Oradan geç. Önünden geçer misin?
Oğlum kaç.
Hop, al bakayım ablamız. Teşekkür ettik sıramızı verdiğiniz için. Gel. Boş gelmeyelim.
Heh, söyle bakalım.
Bye bye.
Gidiyor muyuz şimdi?
Ha.
Tamam, videoyu kapatalım, devam edelim. Bir şey söyleyecek misin?
Bye bye. Bye bye.
E kanal?
Sana bana da abone olmayın.
Olmuyor. <laughs> Anneciğim gel.